Programımız devam ediyor. Konuğumuzu tekrar hatırlatalım. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık. Tabii M H P kanadının demokratikleşme paketine ilişkin görüşlerini öğreniyoruz. Efendim, başından beri sizin aslında eleştirdiğiniz bir süreç vardı, İmralı süreci. Bu süreç sonrasında hazırlanmış bir paket olduğunu savunuyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bölücü örgüt ve B D P talepleriyle
Bunu zaten Sayın Başbakan da inkar etmiyor. Yani on bir yıldır devam ettiğimiz adımların bir bölümü olarak ifade ediyor ama atılan adımın ne olduğu çok önemli.
evet.
Şimdi iki bin dokuz yılı on beş Ağustos tarihinde İmralı'daki terörist başının ifadeleriyle bir yol haritası hükümete verildi, kamuoyuna açıklandı. O yol haritasında yer alan konuların tamamı bu pakette yer alıyor. Tekrar altını çizmek istiyorum. Alfabede kullanılan bazı harflerin kullanılma, onun kullanılmasına müsaade edilmesi Öcalan'ın ve P K K'nın talebidir.
Hı hı.
Ana dilde eğitim adı altında getirilen farklı dil ve lehçelerde eğitim programlarının açılabileceği konusu tamamen P K K'nın talebidir. Andın kaldırılması P K K'nın talebidir. B D P'li sayın milletvekillerinden bazılarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kürsüsüne çıkıp ben Türk değilim, niye andımda, antta Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyor, Kürdüm, doğruyum, çalışkanım diye benim andım olması lazım diye ifadeleri kullandığını Türk milletinin değerli e, her vatandaşı çok yakından biliyor. Bunlar onların tali, e, talepleriydi. Dolayısıyla bu pakette asıl önemli maddeler P K K terör örgütünün dayatması olan maddelerdir. Bazı konular da bununla beraber paket olduğu için diğer kesimlere serpiştirilmiş, şirin görünecek yönetmeliklerle ve bazı genelgelerle düzenlenebilecek konulardır. Örnek veriyorum. Örneğin kılık kıyafetteki serbestlikle beraber işte roman evlerinin yaygınlaştırılacağı, enstitü kurulması, bunlar ikinci düzenlemeler yapılacak. Şimdiye kadar Sayın Başbakan'ın bu konuda yapmak istediği bir icraat vardı da herhangi bir engel mi çıktı? Hayır. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. Asıl konu P K K'nın özel talepleri doğrultusunda isim değişikliklerinden tutunuz, bazı ana dilde eğitime devlet dili olarak artık ileride Kürtçenin girebileceği düzenlemedir. Bu zaten en büyük sıkıntı olan konuydu. Dolayısıyla e, siyasi partilere üyelik haklarının e, e, genişletileceği konusundaki ifade de yine P K K'nın talepleri doğrultusunda şimdiye kadar P K K terör örgütüne üyelikten veya yardım ve yataklık etmekten dolayı ceza almış siyasi partilere üye olma sınırı olan terör eylemlerinden dolayı siyasi partilere üye alamaz, üye olamaz maddesinin kaldırılmasıyla ilgilidir. Dolayısıyla bundan sonra artık Abdullah Öcalan dahil tüm terör örgütü liderleri örneğin B D P'nin çatısı altında seçime girebileceklerdir.
Siyaset yapabilecek.
Siyasi partilere üye olabilecekler ve siyaset yapabilecekler.
Aslında burası çok önemli.
Asıl konu budur. Asıl konu budur.
Şimdi ben bunu şu, bu noktada şunu sormak istiyorum efendim. Şimdi tabii Başbakan Erdoğan bir noktanın altını çizdi. Bundan sonra da devamı gelecek dedi.
Evet.
Dolayısıyla siz bundan sonra devamı gelecek ifadesinden ne anlıyorsunuz? Yani bundan sonraki süreçte açıklanacak başka paketlerde neler o nelerle karşılaşabiliriz?
Bundan sonra devamı gelecek cümlesinin altında yatan birkaç konu vardır. Bir, özel okullarda başladık, bak ne güzel gidiyor. Devlet okullarına da e, farklı dil ve lehçelerde eğitim yapma imkanı tanıyalım. Dolayısıyla Kürtçeyi eğitim dili olarak kabul edelim. Birincisi budur. İki, biraz önce bahsettiğim düzenlemeyle siyasi partilere üye olma, siyaset yapabilme yolu açılan teröristler için kapı açılmış ve bundan dolayı ceza almış olup da şu anda cezaevlerinde olan insanların serbest bırakılacağı bir düzenleme gelecektir.
Ya aslında bu paketle birlikte K C K davasından
K C K davasından hüküm giymiş olanlar
tahliye edilmesine öngörecek bazı düzenlemelerin yer alacağı ifade ediliyordu.
elbette mutlak, mutlaka yani detayını da tahmin ediyorum.
İddialar vardı ama
Meclise, meclis gündemine gelince bunu göreceğiz.
bundan sonraki e, düzenlemelere mi bırakılmış bırakıldığını söylüyorsunuz?
Budur. Asıl nihai hedef, asıl nihai, nihai hedef P K K'nın şu ana kadar isteyip de henüz daha e, cevap bulamadığı birkaç konu daha vardır. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılıp siyasete girmesi, daha sonra da özellik federasyon tanımı altında Kürdistan e, hayalinin gerçekleştirilmesidir. Zaten B D P eş başkanı iki gün önce Sayın Başbakan'a bu paketi eleştirirken söyledi. Kürdistan adı da kullanılacak mı? Artık biz Kürdistan olarak rahat rahat söylemlerimizi dile getirebilecek miyiz diye kendisi sordu zaten.
Evet.
Bunun arkasından gelen Birleşik Bağımsız Kürdistan hayaline yönelik adımların atılmasıdır. Sayın Başbakan anladığım kadarıyla farklı bir psikoloji içerisinde artık partisinin kamuoyunda ciddi oy kaybını da gördükten sonra yeniden siyaset sahnesinde nasıl yer alabilirim, bundan sonraki hayatımı nasıl sıkıntı e, duymadan geçirebilirimin endişesi içerisinde bu paket hazırlanmıştır.
Hı hı.
Bu paket Sayın Başbakan'ın da içine sinmemiştir. Hele hele A K P'ye oy veren çok değerli vatandaşlarımızın hiçbirisinin e, içine sinmeyecektir. Zaten milletvekillerinin haberi dahi yoktur. Çünkü onlardan da gizlenmiş. Nasıl yetmiş altı milyon e, bundan e, habersiz bugüne kadar geldiyse sayın milletvekilleri de zaten aynı şekilde o yetmiş altı milyon içerisinde olan birer birey olarak bugüne kadar gelmiştir. Ama bundan sonra inanıyorum ki meclis zeminine bu yasal düzenlemeler taşındığında Sayın Başbakan'ın partisinde bulunan birçok değerli milletvekili dahil olmak üzere E, muhalefet partilerinden de birçok arkadaşımızın dile getireceği bu aksaklıkların düzeltilmesi konusunda adımlar atılması gerekir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak karşı çıktığımız konuları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dile getirmeye, kamuoyuyla paylaşmaya, aziz Türk milletiyle paylaşmaya devam edeceğiz. İktidarı da bu yönde uyarma görevimizi yerine getirmiş olacağız. Asıl karar tabii ki aziz milletimizin olacak.
Evet, e, tabii aslında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi yarın açılıyor. Dolayısıyla gündem e, demokratikleşme paketi olacak. E, sizin de dediğiniz gibi bazı e, bölümleri e, bu paketin içerisinde yer alan e, düzenlemelerin bazıları meclise görüşülecek.
Evet.
E, siyasilerden son dönemlerde bir sağduyu çağrısı e, ağırlık kazanmış durumda. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu maddelerin, bu düzenlemelerin görüşmeleri sırasında e, nasıl bir tablo ortaya çıkacaktır? Bir gerginlik e, ortamı oluşabilir mi? Siz böyle görüyor musunuz efendim?
Şimdi tabii gerginlik stratejisi A K P'nin bugüne kadar uygulaya geldiği çok önemli stratejilerden birisi. Yine iktidar partisi bu gerginliği meclis gündemine taşımaya çalışacak ama biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi mümkün olduğunca gerginlikten uzak, sağduyunun hakim geldiği, samimi ve sabırlı bir şekilde uyarılarımızı ve önerilerimizi gündeme taşımaya devam edeceğiz. Ancak inanıyorum ki bu konuda Sayın Başbakan söz konusu paket içerisindeki düzenlemeleri meclis çatısı altına getirmeden önce de kendi partisi içerisinden birçok değerli arkadaşımız tepkilerini dile getirecek. Nitekim son birkaç ayda zaten birçok milletvekili bazı konulardaki endişelerini medyayla ve kamuoyuyla paylaştılar. Bunlar devam edecektir. Yani ben oradaki birçok arkadaşımızın bu düzenlemelere onay vereceğine ihtimal vermiyorum. Eğer hele hele bir de anayasa e, oylaması ve gizli oylama gibi bir konunun da gündeme geleceği önümüzdeki süreçte bu konuların ne kadar milletimizin içine sinmediği, dolayısıyla milletvekilleri aracılığıyla da milletin sesinin meclis çatısı altında nasıl tezahür edeceğini hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla Sayın Başbakan günü kurtarmaya yönelik, kendini kurtarmaya yönelik, kendisiyle ilgili ileride olabilecek muhtemel bazı suçlamaları ve yargıya taşıyacak bazı konuları e, bu düzenlemelerle önünü açacak ve kendisini kurtarmaya yönelik bazı düzenlemelerle de e, geleceğini kurtaracak bir e, psikoloji içerisindedir. İnanıyorum ki sağduyu hakim gelecek ve özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi e, içerisindeki birçok milletvekilimiz de bu uyarılarını yaparak e, daha milletimizin kabul edebileceği bazı e, düzenlemelerin e, bu paketlerden çıkartılacağı bir gündeme yakında kavuşuruz diye umut ediyorum.
Peki efendim, son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, tabii bunları tartışıyoruz, konuşuyoruz. Önümüzdeki süreçte yine bunlar ağırlıklı olarak konuşulacak ama B D P taleplerinin gerçekleşmemesi durumunda eğer mecliste böyle bir tablo ağırlık kazanırsa, önümüzdeki süreçte İmralı süreciyle ilgili olarak Nasıl bir noktaya gelebilir Türkiye? Yani çünkü teröristler sınır dışına çıkma sürecini de durdurdular. Dolayısıyla bu paket e, içerisindeki maddelerle birlikte e, tartışılan maddelerin gerçekleşmemeye ya da uygulamaya e, geçilememesi durumunda nasıl bir tablo ortaya çıkar?
Şimdi tabii P K K, P K K, P K K zaten alabileceği birçok şeyi aldı.
Bunlar çünkü birçoğu mecliste görüşülecek.
Bugün e, müebbet ağır hapis cezasına çarptırılmış olan terörist başı zaten sarayda kalır gibi her türlü hizmetin ayağına götürüldüğü, yanına birçok e, arkadaşının servis edildiği, televizyonunu seyredebileceği özel e, oda, odalarda ağırlanıyor. Yani bunda bir sıkıntı yok. Bugüne kadar P K K'nın e, dile getirip de B D P aracılığıyla meclis çatısına e, getirdiği bazı konularında çözümü birçok e, düzenlemeyle gerçekleşti. Bu memleketin sadece Doğu ve Güneydoğu'sunda kendisinin problem içerisinde yaşadığını ifade eden insanların dışında tamamında birçok problemler var. Bakınız bu paketin içinde şunu olmasını isterdim ben. Örneğin icra ve iflas kanununda taahhüd ihlalden dolayı tazyik hapsine çarptırılan ve bugün sayıları yüz binleri aşmış cezaevine girmemek için evine gelemeyen insanların sorunu çözülmeliydi. Öğretmen atamaları ile ilgili birçok sorun yaşandı. Üniversiteyi bitirmiş birçok işsiz gencimizin geleceğinin ne olacağı konusu belirsiz. Bunlarla ilgili bir düzenleme var mı? İş adamlarının yaşadığı bugünkü sorunlarla ilgili herhangi bir çözüm önerisi var mı? Çiftçilerin, emeklilerin, işçilerin sorunlarını giderecek bir düzenleme var mı? Şimdi demokratikleşmeden bahsediyorsunuz. Demokrasiyi bir pakete sıkıştırmışsınız. Bu paket daha önce de birçok örneklerini yaşadığımız gibi birkaç kişinin ya da belli bir kesimin isteklerini içine alacak ama Türk milletini dışlayacak. Hele hele demokrasiyi dışlayacak. Şimdi bununla barış geleceğini mi zannediyor Sayın Başbakan? Tam tersine barış ortamını bozacak, gerginlik ortamından beslenecek düzenlemelerin arifesindeyiz. Hı hı. İnanıyorum ki sağduyu hakim gelecek. Biz uyarılarımızı ve önerilerimizi sağduyu içerisinde samimiyetle ve sabırla Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında dile getirmeye ve bu temellerimizi, önerilerimizi de aziz Türk milletiyle paylaşmaya devam edeceğiz. Kulağını muhalefete tıkayan bir iktidar yerine muhalefetin ve toplumun diğer kesimlerinin e, seslerine açan bir iktidarı inşallah önümüzdeki bir iki yıl içerisinde kalan e, bu e, seçim dönemine kadarki sürede görürüz diye umut ediyorum. Hı hı. Ama görünen o ki Sayın Başbakan adeta gemi azığı almış. Benim ortağım Türk milleti değil, benim ortağım P K K terör örgütü, onun siyasi temsilcisi B D P ve İmralı'daki elebaşı anlayışıyla bu paketi hazırlamıştır. Bu dayatmaya devam ederse Bundan zararlı çıkacak olan Sayın Başbakan'ın kendisi ve kendisine gönül bağlamış olan birçok insanın hayal kırıklığı olacaktır. Ee, İnşallah bu düzenlemeler meclis çatısına, çatısı altına gelirken yeniden gözden geçirilerek kendi partisinin içerisindeki birçok değerli arkadaşımızın da görüşleri alınarak yeniden düzenlenerek getirilir. Aksi takdirde bu birçok kavganın da yaşanacağı bir paket olarak görülmektedir.
Öyle görünüyor. Meclis Genel Kurulu bu yeni yasama yılında da yine e, tansiyonu yüksek e, birleşimlere sahne olacak gibi görünüyor. Demokratikleşme paketinin ayrıntılarını konuştuk. Sorularımızı yanıtladınız. Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık'tı. Demokratikleşme paketi açıklandı. Merakla bekleniyordu. Ayrıntılarını konuştuk. M H P kanadı e, paketin içerisinde yer, yer alan e, düzenlemelere yönelik tepkisini bundan sonra da sürdürecek gibi görünüyor. Hemen şunu söyleyelim. Milliyetçi Hareket Partisi e, grup toplantısı yapılacak. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılına başlayacak. Dolayısıyla e, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de paketin ayrıntılarına ilişkin bir değerlendirme yapacağında, yarın bu değerlendirmeyi yapacağını da hatırlatmış olalım. Yarın yine aynı saate karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.